Herkese merhaba çocuklar. Tonguç Akademi 2. sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Türkçe dersinde iki yeni konu daha birlikte işleyeceğiz. Nedir bu konular? Metin türleri ve hikaye unsurları. Hazırsanız hızlı bir şekilde derse başlayalım çocuklar. Evet, bugün programımızdan da kontrol edelim hep birlikte. 11 Ocak Pazartesi günü neymiş konumuz? Metin türleri ve hikaye unsurları. Siz de programı edinip takip edebilirsiniz çocuklar. Peki biz bugün bu konuda neler öğreneceğiz? Öncelikle zaten konunun isimleri içeriğini çok net bize anlatıyor. 1. Metin türlerini, 2. Hikaye unsurlarını birlikte bu dersin sonunda öğrenmiş olacağız. O zaman başlayalım metin türlerimizle. Evet çocuklar, metin nedir? Cümlelerin bir şekilde bir araya gelmesi. İşte bu cümleler iki şekilde bir araya geliyorlar. Cümleler ikiye ayrılmışlar. İki şekilde bir araya gelip gruplanmışlar. Birincisi düz yazı, ikincisi şiir. Düz yazı ve şiir bizim metin türlerimiz. Peki düz yazı ne demek? Şiir ne demek çocuklar? 1. Düz yazı cümlelerin arka arkaya sıralandığı yazılardır. Evet, cümleler satır sonuna kadar arka arkaya sıralanır çocuklar. Satır sonuna geldiğinde sığmayan cümlenin kalan kısmı alt satırdan devam eder. Bu şekilde olduğu gibi. Eğer satır buraya kadar olsa buraya kadar devam edeceğiz. Birazdan örnekleri de zaten göreceğiz sizinle. Cümleler eğer her satıra sığdığı kadar yazılıp devamı arkasına sıralanacak şekilde devam ediyorsa, yani arka arkaya sıralanıyorsa hepsi nedir bu? Düz yazıdır. Yani dümdüz yazıyorum. Şiir nedir peki? Evet, şiir. Şiir gibi konuştu deriz. Neden böyle bir şey söyleriz? Hiç düşündük mü? Şiir gibi konuşmak aslında tane tane, güzel güzel, anlaşılır şekilde konuşmak. İşte aynı bunun gibi tane tane her satıra bir cümle gelecek şekilde, bir dize gelecek şekilde alt alta satırlar halinde yazdığımız yazı da nedir? Şiirdir. Şiirde neler daha çok ön plana çıkıyor? Duygular ya da hayaller, değil mi? Düz yazıda daha çok iki şey öne çıkıyor çocuklar. Birazdan örneğini de göreceğiz. Bir, bilgi, diğeri de olay. Yani düz yazılar genellikle bize ya bir olay anlatıyor ya da bir bilgi veriyor. Birazdan örneklerini de göreceğiz. Düz yazı ve şiirle ilgili genel bilgilerimizi hızlıca bir tekrar edelim sizinle. Düz yazılar genelde paragraflardan oluşur. Paragraf dediğimiz şey birkaç cümlenin bir araya gelerek oluşturduğu düz yazının bir bölümü, bir parçası.
Düz yazı şu ana kadar anneleriniz, babalarınız size okumuş olabilir. Siz artık 2. sınıfsınız, okumuş olabilirsiniz. Roman, gazete, öykü, masal, dergi gibi okuduğumuz metinlerin hepsi neyden oluşuyor? Düz yazıdan oluşuyor. Az önce söylemiştim. Bazı düz yazılarda bir olaydan bahsedilirken bazılarının bizlere bilgi verme amacı vardır. Yani iki tane şey var çocuklar. Bir, olay, iki, bilgi, değil mi? Düz yazı bize iki tane önemli şey üzerinde durmamızı söylüyor. Bir, içerisinde bir olay anlatılıyor. İkincisi de içinde bize hangi konuyla ilgili olursa olsun bir bilgi veriyor. Düz yazılar bu şekilde genelde bu iki bilgi ve olayla ilgili yazılıyor. Peki şiire geçelim beraber. Şiir nedir çocuklar dedik. Şiir, duygu ya da hayallerin anlatıldığı, cümlelerin, satırların alt alta yazıldığı bir yazı şekli dedik. Her satırda bir cümle olmak zorunda mı? Bir kelime de olabilir. Biliyorsunuz bir kelimelik cümlelerimiz de var demiştik. İlla uzun ya da kısa olmasının bir önemi yok şiir için. Önemli olan alt alta yazılması. Peki şiir yazan kişilere ne denir çocuklar? Hiç duyduk mu? Şair denir. Evet, şiir yazan kişilere şair denir. Yazılan bu şiirlerin her bir satırına da dize ismi verilir. Birazdan örnek üzerinde sizlere hatırlatacağım. Şiirlerde dizelerin sonlarındaki seslerin birbirlerine benzemesine ses uyumu denir. Neden? Hiç daha önce okuduğunuz şiirleri düşündüğünüz zaman sonlarında birbirine benzeyen seslerin olduğunu fark ettiniz mi? Birazdan örnek üzerine de göstereceğim. Bu sayede çocuklar, bu ses uyumu sayesinde hem şiirler daha akıcı, daha etkileyici okunur hem de insanların aklında daha kolay kalır. Hadi birlikte birer hepsine örnek yapalım. Öncelikle düz yazı iki türde olur demiştik. Bir bilgi veren, bir de olay anlatan. Bakalım buradaki düz yazı örneği bunlardan hangisi? Neden düz yazı? Bakın cümleler arka arkaya ard arda sıralanmış. Satırın sonuna kadar cümle yazılmış ve satırın sonunda artık sığmadığı için alt satırdan devam edilmiş, cümleler sıralanmış. Peki okuyalım bakalım bu metin, bu düz yazı metni bilgi verici mi, olay anlatıcı mı? Tonguç sabah uyanıp kahvaltısını yaptı. Okula gitmek için üzerine giydi. Daha sonra annesiyle birlikte okula gitti. İlk dersin İngilizce olduğunu duyunca çantasına baktı ama kitaplarını unutmuştu. Dün akşam çantasını hazırlamadan uyuduğunu hatırlayınca hatasını anladı. Burada bize bir bilgi verilmiş mi çocuklar? Hayır. Peki burada bize ne anlatılıyor? Evet, burada bize ne anlatılıyor? Birlikte yazalım. Tonguç'un Değil mi? Tonguç'un neyi anlatılıyor çocuklar? Kitabını unutması. Tonguç'un kitabını unutması. Yani burada bize bir ne anlatılıyor? Olay anlatılıyor, değil mi? Burada bize bir olay anlatılıyor. Bu düz yazı çocuklar, olay anlatan bir düz yazı. Haydi devam ediyoruz hep birlikte. Başlığımız bölgelerimiz. Bakalım burada bize ne anlatılıyor? Yine düz yazı, neden? Çünkü yine cümlelere bakıyorum. Nokta konmuş. Diğer cümle hemen arkasından başlamış ve devam etmiş. Bölgelerimiz. Ülkemiz 7 tane bölgeden oluşmaktadır. Bunlar Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Burada bize ne verilmiş çocuklar? Bu metnin, burada anlatılan metinden alınan bu bölümün konusu ne? Bize ne anlatılmış burada? Bölgeler değil mi? Ülkemizdeki 7 bölge anlatılmış. Evet, ülkemizdeki 7 bölge anlatılmış. Peki burada bir olay var mı? Hayır. Burada bize ülkemizdeki bu bölgelerle ilgili ne var? Bilgi verilmesi var. Yani bu bir bilgi verici düz yazı örneğidir çocuklar. Önce Atatürk. Evet, Aziz Sivaslıoğlu'nun yazdığı bir şiir birlikte okuyup şiirle ilgili öğrendiğimiz şeylere bir göz atalım sizinle. Yurdumuzdan önce, bayrağımızdan önce Atatürk'ü öğreniriz. Acaba niye? Çünkü ne bayrağımız olurdu, ne yurdumuz kalırdı Atatürk olmasaydı. Evet, şimdi bu bir şiir. Neden? Cümleler nasıl yazılmış bakıyorum. Her satıra gelecek şekilde alt alta yazılmış. Peki bir şiirin yazarına, o şiiri yazan kişiye ne denirdi? Şair denirdi. Kimmiş şairimiz? Aziz Sivaslıoğlu. Peki şiirdeki her bir satıra ne diyorduk? Dize diyorduk değil mi? Bunların hepsi birer dize. O zaman soruyorum. Bu şiir kaç dizeden oluşmuştur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dizeden oluşmuştur. Bakalım dizelerin sonlarındaki ses uyumlarına bakalım. Önce, önce, olurdu, kalırdı. Bakın birbirlerine uyumlu olmasaydı yine birbirlerine uyumlu. Bu şekilde daha kolay, daha etkili okumaya sebep oluyor. Hem de insanların hakkında daha hızlı kalmasını sağlıyor.
O zaman diğer bölümümüz bugün neydi? Hikaye unsurları. Şimdi hikaye nedir çocuklar? Hikaye unsurları nedir? Birlikte sizinle bunu dersin geri kalanında işleyeceğiz. Evet, bir hikayede anlatılan olayları anlayabilmemiz için çocuklar temel unsurları bilmemiz lazım. Nedir bu temel unsur? Hikayelerde 4 tane temel unsur vardır. 1. Ana karakter. Hikayede anlatılan olayı yaşayan kişi veya canlı. Yani bu hikayede anlatılan olay kimin başından geçiyor ya da kimlerin başından geçiyor? İlla bir kişi olmak zorunda değil. İki kişi de olabilir ana karakterlerimiz. İki kardeş olabilir, anne baba olabilir, iki yakın arkadaş olabilir. Bunların hepsi hikayelerde ana karakter olabilir çocuklar. Kimmiş ana karakter? Asıl olayın başından geçtiği kişi, yani o olayı, anlatılan olayı yaşayan kişi. Peki 2, yer değil mi? Evet, bir ana karakter dedik. Bir ana karakter. 2, yer. Bu olay, bu hikayede anlatılan olay nerede yaşanmış ya da hangi yerde, hangi çevrede ya da hangi mekanda yaşanmış? Bu anlatılan olayın geçtiği yer, yaşandığı yer nedir? Adı üstünde yer unsurunu bize verecektir. Peki diğeri nedir? Zaman. Hikaye hangi zaman diliminde gerçekleşmiş? Bu olay sabah mı yaşanmış, öğle mi yaşanmış, akşam mı? Ya da yaz mı, kış mı? Ya da saat 2'de mi, 3'te mi? Pazar günü mü, pazartesi günü mü, cuma günü mü, cumartesi günü mü? Hangi gün, hangi saat, hangi ay, hangi mevsim hiç fark etmez. Hikayenin, anlatılan olayın ne zaman yaşandığı bilgisi bize zaman unsurunu veriyor. 3 de zaman dedik. Peki 4 ne? Hikayedeki temel olay. Bu hikayede ne yaşandı? Bu hikayedeki olay nedir? Yani bu karakterlerin, ana karakterlerin başına bu anlatılan yerde, bu anlatılan zamanda ne geldi? Başından geçen olay nedir? Bu da bizim dördüncü unsurumuz çocuklar. 1. Ana karakter, 2. Yer, 3. Zaman, 4. Olay. 4 ana unsur var dedik hikayede. Peki bunları nasıl bulacağım çocuklar? Bunları çeşitli sorular sorarak bulacağım. Nasıl sorular soracağım? Hepsi için ayrı sorular soracağım. 5N 1K'yı birlikte işledik mi sizinle? İşledik değil mi? Kim, ne, nerede, ne zaman, niçin ya da neden, nasıl sorularını birlikte işlemiştik. Şimdi onlardan bazıları var burada. Bunlar bizim, hani o zaman ne demiştik? Anlatılan şeyin daha iyi anlaşılmasını sağlamak için biz bu soruları sorarız demiştik ya hani. İşte şimdi de Anlatılan hikayedeki olayın ya da hikayenin daha iyi anlamamız için bu unsurları bulmak için bu soruları soruyoruz. Hikayeye kim sorusunu, bu olay kimin başından geçti, kim yaşadı, kim bu olayı yaşadı diye sorduğum zaman neyi veriyor bana? Ana karakteri veriyor. Peki bu olay nerede geçti, nerede yaşandı ya da nerede oldu bu olay diye sorduğum zaman neyi veriyor bana? Yeri veriyor. Bu olay, anlatılan olay ya da bu hikaye hangi zamanda yaşandı ya da ne zaman yaşandı diye sorarsam eğer hangi unsuru veriyor? Zaman unsurunu veriyor. Son olarak bu hikayede ne yaşandı? Evet, bu hikayede ne yaşandı? Ne oldu? Bu da bize neyi veriyor çocuklar? Olayı veriyor. Kim, nerede, ne zaman ve ne? Burada bize hikayenin unsurlarını bulmamız için sormamız gereken sorular. Peki kim diye sorduğumda neyi buluyorum? Ana karakteri buluyorum. Nerede diye sorduğumda yeri buluyorum. Ne zaman diye sorduğumda zamanı buluyorum. Ne diye sorduğumda olayı buluyorum. Hazırsanız hemen başlayalım etkinliklerimize ve sorularımıza o zaman. Aşağıda hikaye unsurlarını bulmaya yönelik sorular verilmiştir. Soruları ilgili olduğu unsur ile eşleştirelim. Sol tarafta 4 tane soru var. Sağ tarafta da 4 tane unsur var. Hangi soru hangi unsursa başındaki numarayı oraya yerleştireceğiz beraber. Haydi bakalım o zaman birinciyle başlayalım. Hikayede ne anlatılmaktadır? Evet, hikayede ne anlatılmaktadır? Bu bize neyi veriyor çocuklar? Bu hikayede ne anlatılıyor? Yani buradaki olay ne, değil mi? Olay ne? O yüzden bu soru bize olay unsurunu veriyor. Evet, bu soru bize olay unsurunu veriyor. Pekala, şöyle biraz daha belirginleştirelim. İkinci sorumuza geçelim birlikte sizinle. Olay kimin başından geçmektedir? Evet, olay kimin başından geçmektedir? Bu olayı kim yaşıyor? O zaman neydi bu olaydaki ana karakter? Yani kişi, değil mi? Evet, olaydaki ana karakter yani kişi hangi soruyla bulunur? Kim sorusuyla bulunur. Peki olay nerede gerçekleşmektedir? Olayın yaşandığı yer, gerçekleştiği yer, gerçekleştiği mekan neydi? Yer unsuruydu. Hemen onu da birlikte işaretledik. Yazdık üçü. Son olarak neresi var? Olay ne zaman gerçekleşmektedir, değil mi? Olay ne zaman gerçekleşmektedir? Zaten içinde var. Ne zaman? Bize neyi verir bunun cevabı? Zamanı verir. O yüzden zaman unsuru da dördüncü unsurumuz oluyor. Ne Olayı verir, kim, kişiyi verir, nerede yeri verir ve ne zamanda zaman unsurunu bize hikayelerde verir. Evet, bize 4 tane unsuru vermiş. Bu sefer bizden bu unsurlara uygun bir hikaye yazmamız isteniyor. Ben kısa bir hikaye yazdım. Hadi birlikte siz de isterseniz durdurarak yazıp sonra okuyabilirsiniz annenize, babanıza, ablanıza, abinize. Hem de derslerimizin size nasıl etkili olduğunu da görmüş olurlar. Ben de size örnek bir tane yazmak istiyorum şimdi. Peki, Tonguç'un kaybolması olaymış. Kim kayboluyor? Tonguç, yani ana karakter Tonguç. Nerede kayboluyormuş? Parkta. Ne zaman? Sabah kayboluyormuş. Hadi yazalım o zaman. Tonguç sabah parkta oynarken diyelim. Sabah parkta arkadaşlarıyla ne oynasın? Saklambaç oynasın. Evet, arkadaşları ile saklambaç oynarken nereye saklanacak acaba? Bir ağacın arkasına saklandı. Evet, bir ağacın arkasına saklandı. Evet. Peki sonra ne olmuş? Arkadaşı, yani kim? Ebe. Ebe olan arkadaşı, Tonguç o kadar güzel saklanmış ki bu arada çocuklar. Ebe olan arkadaşı Tonguç'u bulamadı. Evet. Tonguç'u bulamadı. Peki onun kaybolduğunu sandı. Eyvah. Evet. Onun kaybolduğunu sandı. Sonra ne olmuş olabilir? Tonguç ortaya çıkınca, değil mi? Tonguç ortaya çıkınca herkes rahatladı ve oyununa devam etti diyelim. Oyununa devam etti. Peki ben hızlı bir şekilde verilen unsurlara uygun bir metin, bir hikaye yazdım. Metnimin başlığı da ne olsun? Tonguç saklambaç oynuyor. Evet, Tonguç saklambaç oynuyor diyelim. Saklambaç oynuyor. Peki şimdi bakalım doğru unsurları kullanabilmiş miyim? Tonguç sabah parkta arkadaşlarıyla saklambaç oynarken bir ağacın arkasına saklandı. Ebe olan arkadaşı Tonguç'u bulamadı, onun kaybolduğunu sandı. Tonguç ortaya çıkınca herkes rahatladı, oyuna devam etti.
Olay kimin başından geçiyor çocuklar? Tonguç'un. Tonguç'un burada yaşadığı olay ne? Kaybolması değil mi? Yani arkadaşlarının onun kaybolduğunu sanması. Tonguç'un kaybolması. Nerede yaşanıyor? Parkta. Ne zaman? Sabah. Evet, bütün unsurlara uygun bir şekilde hikayemi yazdım. Siz de yazıp ailenizle ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hatta bu soruya güzel bir hikaye yazanın hikayesini ve ismini bir sonraki dersimizde de açıklayıp hem de hikayesini okumak istiyorum. O yüzden yorumlara bu soruda yazdığınız hikayeyi yazarsanız bir tanenizi seçip bir sonraki derste ismini ve hikayesini okuyacağım. Hadi bir sonraki sorumuz gelsin. Hikaye unsurlarını belirlemek için sorulması gereken sorulara hangi seçenekte yanlış örnek verilmiştir? Örnek bakıyorum: yer, olay, zaman. Yer unsurunu bulmak için olay nerede yaşanıyor demiş. Sormam gereken soru değil mi? Doğru. Olayı bulmak için olay kimin başından geçiyor? Şu bir dursun bakalım. Zaman, evet. Olay ne zaman gerçekleşiyor? Evet, doğru. Nerede yaşanıyor? Yeri verir ama kimin başından geçtiği neyi verir çocuklar bize? Bir hikayede olay kimin başından geçiyorsa o neydi? Ana karakterdi. Yani olayı vermez. Olayı vermesi için ne sorması lazım? Ne, değil mi? Olay ne diye sorması lazım. Evet, cevabımız tabii ki burada B şıkkı olmuş. Hemen devam ediyorum. Bir sorum daha var. Verilen yapbozda hikaye unsurlarından biri verilmemiştir. Verilmeyen hikaye unsuru hangisiydi? Bakalım birlikte hangisi olursa doğru tamamlanmış olur. Şimdi soruda bir yapboz var. Hikaye unsurlarından 3 tanesi verilmiş, bir tanesi verilmiş. Bize o bir tanesini soruyor. Okul bahçesi, alışverişe gitme, ders çalışma, pazar günü. Bize verilenleri birlikte bakalım çocuklar. Zeynep ve kardeşi. Hangi sorunun cevabı? Kim sorusunun cevabı. Yani karakter değil mi? Kim sorusu karakter. Peki devam edelim. Oyun oynarken eğlenmeleri. Bu ne olabilir çocuklar? Ne sorusunun cevabı? Yani olay. Oyun parkı. Nerede? Oyun parkında. Yani yer. Peki yer, olay ve karakter. 3 tane unsurum burada. Hangisi eksik? Zaman unsurum eksik değil mi? Peki bunu nasıl bulacağım? Ne zaman? Ne zaman okul bahçesi? Ne zaman alışverişe gitme? Ne zaman ders çalışma? Ne zaman pazar günü? Evet, bu unsurların içinde D şıkkı pazar günü tabii ki bizim zaman unsurunu veren cevabımız olduğu için doğru cevabımız.
Dersimizin sonuna geldiğimize göre neler öğrendik? Düz yazı ve şiiri öğrendik. Hikaye unsurları olan kişi, yer, zaman ve olayı bugün öğrendik. Gelsin ödüllü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hikayenin unsurlarından biridir? Cevabınızı yorumlarda bekliyorum çocuklar. Az önce verdiğimiz hikaye yazma cevaplarınızı da yorumlardan tek tek okuyup burada en beğendiğimin ismini ve hikayesini okuyacağım. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.